On dört yıl askerlik yaptırdılar. Şam'da, Trablus'ta, Çöl Yemen'de. Sonra bizim Kurtuluş Savaşı çok çetin. Dibinde patlamış toplar, kulakları duymazdı. Sırtında hala şarapnel parçaları. Sürekli baş ağrıları, bir tuhaf dalgın. Umutsuz yatmış sahra çadırlarında. Bilmem kaç yıl İngiliz'de tutsaklık. Sorar dururdu bu nasıl din kardeşliği. Ardından hançerlemiş Araplar. Çok tarla kavgaları çekti, çok yol tepti. Bezdi mahkemelerden, değirmen bekledi. Okuma yazması yok, günleri şaşırır. Tüfek alıp ava diye dağa çıkar. Bilmez kime, neye sıkacak kurşunlarını. Çok çabuk unuttu onu götürüp savaştıranlar. Minna minna çocuklardık öldüğünde. Yoksulluktan taşını yaptıramadık. Yellerden, yağmurlardan hem de acılardan silindi gitti babamın mezarı.